Evet Serkan'ım. Şimdi bu hafta Fenerbahçe Galatasaray derbisini bir analiz edelim hep beraber seninle.
Evet.
Eder miyiz?
Ederiz abi.
Şimdi bana göre zaten televizyondaki yorumcuların da hani hepsinin aynı mutabık olduğu bir konu var. Galatasaray'ın yetersiz olduğu, sakat ve cezalarının çok olduğu. Doğru mu Serkan Paşa?
Doğrudur.
Yani Galatasaray diyorlar zor kurtardı kendini. Fenerbahçe yani ilk yarı iyi değildi. İkinci yarı işte Jhon Duran'ın attığı golle kurtardı onurunu, prestijini. Yoksa yani pek şey olmayacaktı yani. Fenerbahçe 1-0 yenilseydi eğer ki bayağı da yani sıkıntı olurdu diye düşünüyorum. Hem camia için hem Türk futbol spor hayatı için. Sen ne düşünüyorsun Serkan Usta?
Abi ben Beşiktaşlıyım biliyorsun.
Kardeşim benim. Beşiktaşlara buradan sarılıyorum. Hepsini seviyorum. Bak işte bir tane Beşiktaş var. Sarılıyorum ona şu anda.
<laughs> Evet.
Beşiktaş'ım benim. Ya arkadaş Beşiktaşlı ama konuya Fransız kalmayla İspanyol paça olma dedim. Söyle sen de yani dediklerimin doğruluk payı var mı Serkan?
Doğruluk payı var abi.
Tamamdır. Bugünlük yeter.